Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin konusu uzunluk ölçüleri. Uzunluk ölçülerinden de standart olmayan uzunluk ölçüleri. Standart olmayan ne demek? Standart aynı demektir. Her zaman aynı, her yerde aynı demektir. Standart olmayansa kişiden kişiye değişen demektir. Şimdi standart olmayan uzunluk ölçülerinden birincisi nedir? Parmak. Şimdi çizelim elimize. Burada da gördüğünüz gibi çocuklar, birincisi parmak. Parmağımıza baktığımız zaman ne görürüz biliyor musunuz? Bizim parmağımızla aile fertlerimizden annemizin, babamızın parmağının farklı olduğunu görürüz. Birincisi neymiş? Standart olmayan ölçü birimlerinden birincisi parmak. Parmakla ne ölçülür? Kalemin boyu ölçülür. Bakın. 4 parmak, 8 parmak, 9 parmak. Bu kalemin boyu benim parmağımla 9 parmak geldiyse, sizler ölçtüğünüz zaman sizlerin parmağı benimkinden daha ince olduğu için 10 parmak, 11 parmak, hatta daha küçük çocuklara indiğimiz zaman 13-14 parmağa kadar çıkabilir. Demek ki ne yapıyormuşuz? Kalemin boyunu parmakla ölçebiliyoruz. Ama herkesin ölçtüğü parmak aynı olmayabilir. Farklı olabilir. Niye farklı olabilir? Çünkü nedir? Herkesin parmağı farklıdır. Farklı. Herkesin parmağı farklıdır. Demek ki birincisi standart olmayan ölçü birimlerinden birincisi parmaktır. Bu parmağımızı dediğim gibi bakın. Aile fertleriyle bizim kendi parmaklarımıza baktığımız zaman parmaklarımızı bir karşılaştırın. Şöyle koyun üst üste. Koyduğunuz zaman nedir? O kişinin parmağı büyüklerinizin parmaklarının sizden kalın olduğunu görürsünüz. Hatta erkeklerin parmakları kadınlara göre biraz daha kalındır.
Evet sevgili öğrenciler, parmaktan sonra sıra karışa geldi. Karış nedir? Karış, ellerimizin açık olarak ayrıldığı şu elini gördüğümüz şekildir karış. Ellerimizin beş parmağımızın beşinin arasında açıyoruz. Bunu açtığımız zaman görüyoruz ki çocuklar, burada baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmak ve serçe parmak. Bunu böyle yaptığımız zaman işte bu karış olayı parmakların açık olarak görüldüğü bölümdür. Yine bu da standart değildir. Neden standart değildir? Şu iki parmak, baş parmak ile serçe parmak arasında kalan bölüme karış deniyor. Ve bunu karışlarken de şöyle karışlıyoruz. Bakın bir karış, kaldırmadan parmağı yanımıza getiriyoruz. İki karış, üç karış gibi ifadeler kullanıyoruz. Bu ellerimizle ilgili olduğu için, çizim çok güzel olmadı ama ellerimizle ilgili olduğu için çocuklar nedir? İnsanların elleri de farklı farklı olduğu için bu ölçülerde de standart olmaz. Örneğin siz kendiniz iki karış, çocuklar iki karış ölçtüğü yeri belki büyüklerimiz bir karış olarak ölçebilir. Evet, standart olmayan ölçü birimlerinden parmak ve karıştan sonra sıra geldi kulaca. Kulaç nedir? Kulaç. Kulaç bir insanın, ben resimle göstereceğim. Normalde iki ellerimizi yana açtığımız zaman çocuklar kulacı elde etmiş oluruz. Bunu da gömleğini yapalım şöyle. Kısa kollu bir şey giydirelim. Evet, bunun kaşını gözünü yapalım şöyle az da olsun. Buna bir de saç yapalım. Taraftan kulak, taraftan da kulağını yapalım. Böyle. Şimdi bakışı pek düzgün olmadı ama kulaç daha henüz kulacı alıştırmadım. Çocuklar, bu kolları tekrar çizeceğim. Kollarını yana açtığı zaman şöyle, kollarını yana açtığı zaman ne yapıyor? Bu eller, kollar böyle açılıyor, baş parmak, Biraz gelişi güzel çizelim resimleri, bir şey olmaz. Evet. Yana doğru açtığımız kollar kulacı oluşturuyor. Kulaç. İki elin arasında kalan açıklığa ne diyoruz? Kulaç diyoruz. Kulaç da parmak ve karışta olduğu gibi kişiden kişiye ne yapıyor? Değişiyor. Aynı kalması mümkün değil. Evet, standart olmayan ölçü birimlerinden bir diğeri çocuklar neydi? Ayak. Bir ayak çizelim. İnsan ayağı. Önce baş parmağını çizeyim şöyle. Baş parmağın yanına parmakları getireyim. Alttan devam edelim şöyle. Tırnakları yapalım. Ayak. Bu büyük bir insan ayağı. Ve çocuk ayağı çizelim şuraya. Bakın bu da çocuk ayağı. Bu iki ayağı karşılaştırdığımız zaman, görüyoruz ki ayakların aynı olmadığını görüyoruz. Bak kız ayağı olsun da tırnaklarını da boyamış olsun. Evet. Gördüğümüz gibi, bu da bayan ayağı olabilir, boyayabiliriz böyle. Gördüğümüz gibi ayaklar nedir? Ayaklar boyları aynı olmadığı için standart olmayan bir ölçü birimidir. Ayaklarla da istediğimiz yerleri ölçebiliriz. Nereye ölçeriz? Sınıfımızı ölçeriz, sınıfımızın boyunu ölçeriz, sınıfımızın genişliğini ölçeriz, evimizdeki odaları ölçebiliriz. Ama şimdi bizim ölçtüğümüzle annemizin, babamızın ölçtüğü farklı farklı sonuçlar çıkar. İşte onun için farklı sonuçlar, herkese göre farklı sonuçlar çıktığı için zaten bunlar standart olmayan ölçü birimleridir. Evet, bir diğer ölçü birimimiz, standart olmayan ölçü birimimiz nedir? Bir bakalım neymiş. Şapka giydirelim şöyle. Şapkayı da giysin.
Evet. Adam kollarını şöyle yapalım. Evet, gördüğümüz gibi ne yapmış? Adım atmış. Adım. Adım. Çocuklar, adım arkadaki ayağın ön ucuyla öndeki ayağın ön ucu arasında kalan bölüme adım diyoruz. Adım. Peki adım dediğimiz zaman bu adımı atan, bu adımı atan, bu bir erkek. Ya bir çocuk olsaydı ne olurdu? Ya da bir büyük diyelim, erkek demeyelim. Çocuk olsaydı ne olurdu? Evet, gördüğünüz gibi çocuklar burada da kollarını yapalım. Burada bir şapka giydirelim. Evet. Gördüğünüz gibi iki farklı kişinin adımlarını burada ne yaptık? Hem de karşılaştırmış olduk. Birisinin adımı daha kısayken bir diğerinin adımı daha uzundur. Evet. Evet çocuklar, öğrendiğimiz standart olmayan ölçü birimleriyle ölçeceğimiz yere göre onları kendimiz kullanmak üzere belirleyebiliriz. Örneğin bir kalemin boyunu ölçerken parmak kullanırken parmak, bir yazı tahtasının boyunu ölçerken, tahtanın boyunu ölçerken karış, odanın iki duvar arasını, bir odanın açık, sanki görünüyormuş gibi yapalım. Biraz da dikdörtgenler prizmasını. Odanın iki duvar arasını ölçerken ayak, ayak, Ayak ve adım kullanabiliriz. Yine sınıfın boyunu ölçerken kulaç kullanabiliriz. Kulaç. Evet, bu ölçüleri kendimize uygun olacak şekilde kullanırız. Örneğin bir evin duvarını ölçerken parmak kullanılmaz. Niye kullanılmaz? Parmaklarla defalarca ölçmemiz gerekir. Oysa adımla veya ayakla ya da kulaçla çabukça ölçeriz. Için kullanacağımız yere göre biz bu standart olmayan ölçü birimlerini kullanırız. Çocuklar, burada öncelikle parmak, karış, kulaç, ayak ve adım. Bunlar standart olmayan ölçü birimleridir. Çünkü bunların sonuçları, bunlarla ölçtüğümüz zaman, uzunlukları bunlarla ölçtüğümüz zaman sonuçları kişiden kişiye değişir. Onun için biz bunları standart olmayan ölçü birimleri diyoruz. Nasıl değişir? Şimdi siz babanızın kulacıyla kendi kulacınızı ya da babanızın karışıyla kendi karışınızı karşılaştırdığınız zaman aradaki farkı zaten göreceksiniz. Standart olmayan ölçü birimleri kullanılır mı? Kullanılıyor. Ama hep aynı sonucu verir mi? Hep aynı sonucu vermez. Farklı farklı sonuçlar verir. Onun için de önümüzdeki derste standart olan ölçü birimlerini öğreneceğiz. Uzunluk ölçüsü birimini, standart olan uzunluk ölçü birimini öğreneceğiz ve böylece o ölçümlerde ne yapacağız? Farklı farklı sonuçlar bulmayacağız. Şimdi bakın. Bu kalemle de bu ölçülür. Bakın bir kalem, iki kalem, üç kalem. Bu da bir ölçü birimi sayılır. Standart değildir bu da. Niye değildir? Çünkü bu kalemin boyu farklıdır. Örneğin 4 parmak, 8 parmak, 12 parmak, 16 parmak, 20 parmak, 24 parmak. Benim ölçtüğümde bu yaptığım tahtanın kısa kenarı 24 parmak gelir. Belki bir öğrenci ölçseydi bunu 24 değil de 30 parmak getirebilirdi. Görüşmek üzere.